Merhabalar, bugünkü konum elektriksel potansiyel farkı ve potansiyel kavramı. Düzgün bir elektrik alanım var. Bu düzgün elektrik alanda bir Q yükü var. Bu Q yükün pozitif bir yük. Şimdi bu Q yükünü A noktasından B noktasına D kadar ilerleteceğim. Bu sırada yüke etki eden elektriksel kuvvetin sağ tarafa doğru ve Q çarpı E büyüklüğünde olduğunu biliyorum. Şimdi ben bu hareketi sabit hızla yapmak istiyorum. Sabit hızla yapmak için benim uygulayacağım dış kuvvetin yine Q çarpı E olması lazım. Yani parçacık üzerindeki net kuvvet eğer sıfır olmazsa parçacık değişken bir hızla hareket eder. Dolayısıyla ben kinetik enerjinin değişmesini istemiyorum. Parçacığa sadece potansiyel enerji kazandırmak istiyorum. Onun için Q çarpı E büyüklüğünde bir kuvvetle yapacağım bunu. A seviyesindeki potansiyel enerjiyi sıfır seçiyorum. Yani bu benim istediğim seviyede seçebileceğim bir özellik. Yani potansiyel enerjiyi istediğim seviyede sıfır seçerim. Bundan sonra diğer noktalardaki, diğer seviyelerdeki potansiyel enerjiyi de buna uygun şekilde tanımlayabilirim. Burayı sıfır seçtik. Peki şimdi dış kuvvetin yaptığı işe bakmak istiyorum. Dış kuvvetin yaptığı iş ne olacaktır? Dış kuvvet çarpı yer değiştirme. Dış kuvvet sola doğru, yer değiştirme sola doğru, bu pozitif bir ifade. O zaman Q çarpı E çarpı D olmuş oldu. Peki o zaman ben bu işi yaptığım zaman parçacığa QED kadar potansiyel enerji kazandırdım. O zaman B seviyesindeki potansiyel enerjisi parçacığın QED kadar oldu. Şimdi de potansiyel kavramını tanıtıyorum. Örneğin B noktasındaki potansiyel için şunu söylüyorum. B noktasında bu parçacık bulunduğu konum itibariyle QED kadar bir potansiyel enerjiye sahip. Mesela bu parçacığın yükü 2Q olsaydı 2QED kadar bir potansiyel enerjiye sahip olacaktı. Yarım olsaydı bunun yarısı kadar potansiyel enerjiye sahip olacaktı. B noktasının potansiyelini o zaman şöyle tanımlıyorum. B noktasındaki yük başına düşen potansiyel enerji. Yani Q, E, D bölü Q diyorum. Gördüğünüz gibi burada B noktasının potansiyelinin E çarpı D olduğunu bulmuş oldum. Peki buradan hareketle o zaman A noktasının potansiyeli ne olmalı? A noktasında yükün potansiyel enerjisini 0 seçtiğime göre orada da yük başına düşen potansiyel enerji 0 demektir. Ve A noktasının potansiyelini demek ki ben aslında 0 belirlemişim. Peki o zaman burası da B seviyesinin potansiyeli ve bu da E çarpı D olmuş oldu. Peki A ve B arasındaki potansiyel farkı nedir o zaman? Gördüğünüz gibi E çarpı D olmuş oldu. O zaman buradan da delta V'nin E çarpı D olduğunu görüyorum. Bakın B noktasının seviyesi, B seviyesinin potansiyeli E çarpı D. A seviyesinin potansiyeli 0. O zaman delta V E çarpı D olmuş oldu. İşte sığaçlarda, paralel levhalarda vesaire kullandığımız formülü burada elde etmiş olduk. Şimdi de Elektriksel kuvvetlerin yaptığı işe bakmak istiyorum. Bunun için de elektriksel kuvvetle mesafeyi çarpacağım. Yalnız burada elektriksel kuvvet sağa doğruydu. Yer değiştirme sola doğruydu. O zaman ne olacak? Negatif bir iş söz konusu. Negatif QED kadar olmuş oldu. Şimdi şuradaki E çarpı D'nin ben delta V olduğunu zaten bulmuştum. O zaman elektriksel kuvvetin yaptığı işi şöyle yazabilirim. Eksi Q çarpı delta V. Bakın formülde bir eksi geldi. Yani bu negatif yük olduğu için falan değil. Yük pozitif olduğu zaman bu eksi gelmiş oldu. Mesela yük negatif olursa bir eksi daha var başta. Ne olacak? Sonuç pozitif çıkacak. Şimdi gelelim şu dış kuvvetin yaptığı iş ifadesine. Bakın buradan da dış kuvvetin yaptığı iş Q çarpı yine delta V geldi. Fakat bu ifade her zaman geçerli olmayabilir. Ben ne yaptım bu hareketi? Sabit hızla yaptım. Dolayısıyla dış kuvvetin yaptığı iş sadece potansiyel enerjiyi değiştirdi. Ama ben mesela hızlandırarak yapsaydım o zaman dış kuvvetin yaptığı işe Q çarpı delta V diyemeyecektim. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunu da kütle çekimle bağlantılı olarak anlatmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Bakın burada 1 kilogram kütleli bir cismim olsun. Şimdi ben bu cismi buraya çıkarmak için ne kadar iş yapmak zorundayım? Yani ben bu şöyle kabul edelim bu arada. Şimdi diyelim ki burası potansiyel enerjinin sıfır olduğu referans çizgim olsun. Şu dünyanın yer seviyesinde potansiyel enerjiyi ne yaptım? Sıfır kabul ettim. Peki ben bunu buraya çıkardığım zaman ne kadar iş yapmak zorundayım? MGH'dan düşünürsem eğer. G'yi de 10 alırsak, 10 Newton bölü kilogram alırsak ne olacaktır? 10 Joule olacaktır. Yani bu cismin burada 10 Joule ne yapacak? Kinetik enerji, potansiyel enerjisi olacak. Peki buraya getirsem ne olacak? 20 Joule potansiyel enerjisi olacak. Buraya getirsem ne olacak? 40 Joule potansiyel enerjisi olacak. Şimdi potansiyel diye bir şey, bir kavram burada tanımlıyorum. Diyorum ki bu noktadaki 1 kilogramlık cisim bulunduğu konum itibariyle 10 Joule potansiyel enerjiye sahip. O zaman bu noktanın potansiyeli 10 Joule bölü kilogramdır. Yani buraya 1 kilogram koyarsanız o 1 kilogramlık cisme 10 Joule kütle çekim potansiyel enerjisi düşer. Eğer buraya 1 kilogram koyarsanız buradaki 1 kilogramlık cisme de 20 Joule potansiyel enerji düşer. O yüzden bu noktanın potansiyeli 20 Joule bölü kilogramdır. Örneğin buraya 1 kilogram yerine mesela 2 kilogramlık bir cisim koyarsanız 1 kilograma 20 Joule düştüğüne göre buna ne olacaktır? Bunun potansiyel enerjisi ne olacaktır? Bunun potansiyel enerjisi de 40 Joule olacaktır. Örneğin buraya 0,5 kilogramlık bir cisim koyarsanız Buradaki şey nedir potansiyel? Bakıyorum 40 Joule'du 1 kilogram olduğunda. Yani buradaki potansiyel 40 Joule bölü kilogramdı. Kilogram başına 40 Joule potansiyel enerji düşüyordu bu noktada. 0,5 kilogram koyarsanız da bunun potansiyel enerjisi ne olacaktır? 20 Joule olacaktır. İşte potansiyel bana bunu söylüyor. Şimdi aynı şeyi yüklü cisimlerle yapalım. Şimdi mesela buradaki elektrik alan yine 10 Newton bölü kilo Coulomb olsun bu sefer. Elektrik alan neydi? Coulomb başına düşen Newton gibiydi. Şimdi buradan bu elektrik alan aşağı doğru olduğuna göre nedir? Bu negatif yüklü bir levhadır. Buradan mesela 1 kulombluk bir yükü ne yapacağım? 1 metre yukarıya çıkarabilmek için iş yapmak zorundayım. Peki ne kadar iş yapmak zorundayım? Ne kadar dış kuvvetle iş yapmak zorundayım? 10 joule'luk iş yapmak zorundayım. O zaman bu noktada bu 1 kulombluk yükü koyduğum zaman ne olacak? 10 joule potansiyel enerjisi olacak. Bu arada bakın yine potansiyel enerji olarak burayı 0 seçtim. Yani seçimim böyle. İstediğim yere 0 diyebilirim. Peki buraya getirdiğim zaman ne olacaktır? 20 joule potansiyel enerjisi olacaktır. Peki buraya koyarsam ne olacaktır? 40 joule potansiyel enerjisi olacaktır. İşte o zaman şöyle diyebilirim. Bu noktaların potansiyellerini tanımlarken şöyle diyebilirim. Bu noktanın potansiyeli 10 joule bölü Coulomb. Bu 20 joule bölü Coulomb. Bu 40 joule bölü Coulomb. Ve joule bölü Coulomb da yani Coulomb başına düşen potansiyel enerji, bu da volttur. İşte onun için bu noktanın potansiyeli ne olmuş oldu? 40 volt olmuş oldu. Bu noktanın potansiyeli 20 volt olmuş oldu. Bu noktanın potansiyeli 10 volt olmuş oldu. Bu noktanın potansiyelinde ne yapmış oldum? 0 seçtim. Burası da 0 volt. Yani negatif yüklü levhadan uzaklaştıkça ne oldu potansiyel? Arttı. Şu an seçimimi negatif yüklü levhanın olduğu şu seviyeye 0 diyerek yaptım bu volt değerlerini atadım. Şimdi peki biraz daha düşünelim. Şimdi o zaman bu 10 volt ne demekmiş? Bu noktaya eğer 1 kulombluk yük koyarsanız ona 10 joule potansiyel enerji düşüyor demekmiş. Bu noktaya koyarsanız 20 joule düşüyor demekmiş. Mesela bu noktaya 0,5 kulombluk bir yük koyarsanız bulunduğu konum itibariyle cisim kulomb başına 20 joule düştüğüne göre 0,5 kulomb olduğunda ne olacaktır? 10 joule potansiyel enerjiye sahip olacaktır. Örneğin bu cismi serbest bırakırsanız alt levhaya ne yapacaktır o zaman? 10 joule'luk kinetik enerji ile çarpacaktır. Mesela buraya 0,1 kulombluk bir yük koyarsanız onun potansiyel enerjisi de burası 40 volt olduğu için kulomb başına 1 kulombluk yüke 40 joule potansiyel enerji düştüğü için 0,1 kulomba da ne olacaktır? 4 joule Potansiyel enerji düşecektir. Bunu serbest bıraktığınızda en alttaki levhaya 4 Joule'luk kinetik enerjiyle çarpacak demektir. Evet, şimdi sıfır potansiyel noktasının nereyi seçtiğimizin çok önemi yok. İşlemlerimizi kolaylaştırabilir. Onun dışında bazı noktaları seçmek sakıncalı olabilir. <clears throat> Ama asıl olan sıfır potansiyelin neresi olduğu değil, noktaların arasındaki potansiyel farkıdır. Şimdi örneğin bu üreteç <clears throat> levhalar arasında 40 volt potansiyel farkını sabit tutuyormuş. Peki ben buraya mesela 0 volt diyebilirim. O zaman buraya 40 volt demem lazım. Şuraya mesela 20 volt diyebilirim. Şuraya 10 volt diyebilirim. Buraya ne yaparım? 30 volt diyebilirim. Şimdi bunu böyle yapmak yerine şöyle de yapabilirim. Mesela buraya 0 volt derim. Buraya eksi 20 volt derim. Buraya eksi 10 volt derim. Buraya 10 volt derim. Buraya da 20 volt derim. Bakın yine levhalar arasındaki fark 20 volttan eksi 20 volta 40 volt olmuş oldu. Şimdi peki ne işimize yarayacak bu? Bakalım. Şöyle işimize yarayacak. Şimdi sol levhanın pozitif olduğunu biliyorum. Sağ levhanın negatif levha olduğunu biliyorum. O zaman mesela şuraya şöyle yapalım. Şuraya mesela bir negatif yüklü cisim koyalım. Eksi 1 kulompluk bir şey koyalım ve bu elektrik alanında tabii dağıtmadığını varsayalım bunun. Yoksa eksi 1 kulomp oldukça büyük bir yük yani. Şimdi peki o zaman bulunduğu konum itibariyle ne kadar potansiyel enerjiye sahip olmuş oldu bu? 0. Yani bu noktada potansiyel enerjisi ne oldu? 0 oldu. Çünkü 0 voltluk potansiyelde bulunuyor şu anda bu. Peki şimdi ne yapacaktır bu negatif yük? Hızlanacaktır bu tarafa doğru. Örneğin bu noktaya ulaştığı zaman potansiyel enerjisi ne olmuş? Şimdi bakıyorum potansiyel enerjisi ne olmuş? 10 voltluk noktada bunun potansiyel enerjisi eksi 1 kulomp olduğuna göre eksi 10 joule olmuş. Peki başlangıçta potansiyel enerjim neydi? 0 volt. Kinetik enerjim neydi? Sıfırdı. Bunların toplamı ne olması lazım? Sabit kalması lazım. Peki o zaman bu noktadan demek ki hangi kinetik enerjiyle geçiyormuş bu? 10 joule'luk kinetik enerjiyle geçiyormuş. Peki buraya geldiği zaman ne oluyor potansiyel enerji? Bakıyorum. Eksi 20 joule oluyormuş. Demek ki kinetik enerjisi burada 20 joule'muş. Bu noktaya geldiği zaman potansiyel enerjisi neymiş? Eksi 30 joule'muş. Çünkü 30 voltluk noktada bulunuyor ve eksi 1 kulomp yükü. O zaman bu noktada kinetik enerji neymiş? 30 joule'muş. Yani levhaya da o zaman ne yapacak? 40 joule'luk kinetik enerjiyle çarpacak. Şimdi böyle yaptığım zaman da aynı şey olacak bakın. Yine aynı yükü koyalım. Eksi 1 kulompluk bir yük olsun. Şimdi o zaman bu noktada bulunduğu konum itibariyle potansiyel enerjisi ne olmuş oldu? Artı 20 joule olmuş oldu. Çünkü orası bakın eksi 20 volt ve bu yük de eksi 20 joule potansiyel enerjisi oldu. Kinetik enerjisi de başlangıçta 0 olsun. Şimdi ne yapacak bu? Bu tarafa doğru hızlanacak. Şimdi şu noktaya geldiği anda potansiyel enerjisinin eksi 10 joule olduğunu görüyorum. O zaman kinetik enerjisi ne olmalı? Bakın şunların toplamı aynı kalmalı. Mekanik enerji korunmalı. Toplamı artı 20 olacağına göre Toplamı bu arada bu artı 10 joule olacak. Çünkü negatif potansiyelde negatif yük. Toplamı artı 20 olacağına göre ne olacak? Bu da artı 10 joule'muş kinetik enerjisi. Bu noktaya geldiği zaman potansiyel enerjisi bu sefer 0 oldu. Çünkü 0 potansiyelli noktada. Kinetik enerjisi ne oldu? Kinetik enerjisi de toplamı 20 idi. Bakın 20 joule oldu. Yine aynı değerler. Yani orada yine kinetik enerjim neydi? Bakıyorum burada 20 joule. Burada da kinetik enerjim 20 joule. Burada kinetik enerjim 10 joule'du. Burada da kinetik enerjim 10 joule. Yani sıfır potansiyeli nereye verdiğinizin hiçbir önemi yok aslında. Aslında önemli olan şey potansiyel farkları. Yani size hiç kimse sorularda size sıfır potansiyel noktasını tanıtmadan işte A noktası ile B noktasının potansiyelleri oranı falan diye soramaz. Yani böyle bir soruyu sizden istemeye hakları yok. Bu konuda bilginiz olsun.